Bir şey içer misin?
Yok, teşekkür ederim, iyiyim ben.
Hayırdır, neyin var?
Taylan, sen benim en eski arkadaşımsın. Ben kimseden kolay kolay bir şey isteyemem biliyorsun. Akıl istemeye geldim.
Kızım söylesene ne olduğunu.
Babamın bir arkadaşı bütün borçlarını babamın üstüne yıkmış. Dün gece de babamın gözünün önünde intihar etmiş. Sabah babamı karakola aldılar. Borçlar yüzünden de neyimiz var neyimiz yok her şeye el koyuldu. Bir de biliyorsun aylardır maaşlarımızı ödemiyorlardı doğru düzgün. Ben bugün şirkete gittim, sabah projemin üstüne yatmaya çalıştılar. Ben de istifa ettim.
Ne diyorsun ya? Dur dur dur, teker teker başlayalım. Birincisi sakin olacağız. İkincisi Ahmet amcanın durumu ne? Yani avukatı kimdir?
Murat ilgileniyor. Umutsuz konuşmadı.
Tamam. Üçüncüsü de borç ne kadar biliyor musun?
Tam bilmiyorum. Ama çok. Yani borcun asıl sahibi intihar etti işte, oradan hesap et.
O zaman şöyle yapalım. Sen borcu meblağını öğren, ben de ona göre kredi çekeyim. Hı?
Hayır Taylan, ben borç falan istemiyorum senden. Evde herkes çok dertli. Murat desen annesini bıraktı, benim babamla ilgileniyor. Ben dertleşmeye geldim sadece.
Tamam, dertleşelim ama çözeceğiz de bu problemi, değil mi? Birlikte.
Taylan.
Ay kardeşim, beni uğurlamaya mı geldin?
Evet. Ben de Londra'ya gidiyorum ya yarın. Gitmeden seni bir yakalayayım dedim.
İyi yaptın, sağ ol kardeşim.
Merhaba.
Merhaba.
Zeynep, ben senin iş mevzusunu çözeceğim bugün. Sen hiç merak etme, tamam mı?
Tamam tamam, halledeceğim ben.
Yalnız gençler, ben çok geciktim ya. Kalıp muhabbet etmek isterdim. Seninle de hiçbir şey konuşamadık ama uçağı kaçırırsam Sinem beni öldürür.
Tamam sen hadi çık. Balayı dönüşü belki Londra'ya yanıma uğrarsınız.
Olur, güzel olur. Ceren'e selam söyle. Tamam, hadi görüşürüz.
İyi yolculuklar.
Sağ ol.
İyi günler.
Pardon ben konuşmalarınızın bir kısmını duydum da istemeden. Yani elimden bir şey gelirse ki gelir destek olmak isterim.
Öyle mi?
Evet. Mesela para meselesine gelince ben size veririm. Sizin elinizde olunca geri ödersiniz. Ya babanız hakkında da emniyete tanıdıklarım var. Onlardan bir görüş alırız. Ha bir de meslek neydi sizin?
Konuşmanın tamamını dinlemişsin.
Yok dinlemedim yani kulak misafiri oldum diyelim.
Yok yok, misafirlik falan değil. Bayağı ikamet almak seninki. Bir de üstüne yok para vereyim, yok emniyette tanıdık falan. Ben senden yardım istedim mi? Sen nereden buluyorsun hayatıma bu kadar müdahale etme hakkını?
Bütün bu öfke destek olmak istediğim için mi?
Kimsenin yardımına ihtiyacım yok benim.